Hiç inanasın gelmiyordu. Anlatıyorum sana şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Değil mi?
Evet, evet hocam.
Sen izledin mi bizim kurtulanların videolarını izlediğinde Instagram'da?
Evet, evet. Bugün izledim. Akşama kadar izledim.
Onları izlediğin halde hala inanasın gelmiyor değil mi?
Evet hocam.
Vay be. İşte üzerindeki.
Çünkü
Kafa konuşman var mı şu anda?
kafada konuşma yok şu anda.
Yorgunluk var mı?
Yok, şu an yorgunluk da yok. Biraz da böyle vücudumun, omuzlarımın böyle kalktığını hissettim yani.
Elhamdülillah. Gözlerin de açıldı şu anda. Bak etrafına net görüyorsun.
Evet, çok canlı görünüyor şu anda.
Ya insan üzerindeki bu işlem var ya, bu kötü işlem. İşte bu musallat insanı hiçbir şeye inandırmıyor işte.
Hı hı.
Anlatsa da gözüyle görse de inan.
Evet, çok
Bak şu anda elhamdülillah üzerinden 50 kilo yük kalktı.
evet, çok şükür. Da yarın daha şey olacak değil mi hocam, belli olacak.
Tabii yarın kalktığında çok rahat kalkacaksın. Zaten daha bitmedi. Daha seansımız da var. Daha biraz uğraşacağız seninle.
Hı hı.
Daha bak yarısındasın. Yarısında bile böylesin yani bomboşsun.
Evet,
Elhamdülillah. Kafanda yıllardır konuşan oymuş. Onun olduğunu şu anda anladın.
evet,
Şimdi niye yok? Sıfır değil mi kafa?
evet. Sıfır, sıfır hocam.
Elhamdülillah. Kaçsaydın işte güzel kardeşim böyle yaşayacaktın.
İşte yani sürekli arayışlar içindesin hocam. Bir anda böyle bir şeyler diyor, boş ver diyor. Bir anda bir şeyler diyor, böyle git diyor. Birisi diyor gitme diyor. Yani Cuma'ya gidiyorum, zorla gidiyorum. Yani namazı böyle inanır mısın? Sanki böyle silah zoruyla kılıyorum ya.
Namazı da namaza durduğunda çok rahat kılacaksın Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Hiçbir yıllardır yorgundun. Yatsan da dinlenemiyordun. Doğru mu?
Tabii ki bizim, yani benim
Şu anda şu anda var mı? Yok.
şu anda yok. Benim daha yaşım da genç hocam. Ben daha 26 yaşındayım.